Merhaba. Birçok kişinin toprak yaptığını ya da kompost yoluyla yeni topraklar elde ettiğini görmek gerçekten çok çok güzel. Şimdi bugün kompostun içine ya da toprak yaparken ikisi de aynı işlem, ikisi de değişik isimlerde fakat aynı şeyden bahsediyoruz. İçine neler koymamamız gerekiyor? Yani neler koyarsak toprağımız ya da kompost işlemimiz bozulur veya toprak yapımımız yavaşlar. Şimdi öncelikle kompost işlemini bozan bazı meyve ve sebzeler var. Bunları koymuyoruz. Bunları koyduğumuz zaman toprağımızda bazı hasarlara yol açıyor ve bunlar hem kompostu ya da kompost işlemimizi ve toprağımızı oluşumunu geciktiriyor. Aynı zamanda bu biraz sonra sayacağım malzemelerin sularını da saksılara koymamalısınız. Eğer saksılara koyarsanız aynı şekilde toprak aynı toprak çünkü. Aynı şekilde bitkilerin ölmesine ve içindeki canlıların yok olmasına sebep oluyor ve çiçeklerin bozulmasına sebep oluyor. Şimdi kompost yaparken ilk olarak portakal, limon ve greyfurt kabuklarını koymuyoruz. Yani içinde C vitamini olan malzemeler kompost işlemini geciktiriyor. Aynı şekilde portakal suyu, işte limon suyu gibi şeyleri toprağa da yani saksınıza da dökmeyin. Bunlar da yine toprağı bozan şeyler. İkinci olarak süt ve süt ürünleri geliyor. Yani işte eskimiş sütler, yoğurtlar, kalmış yoğurtlar, bu tarz şeyleri ne toprağımızın içine koyuyoruz, ne kompostun içine koyuyoruz, işte ne de toprak yaparken ne de saksılara. Süt ve süt ürünlerini kesinlikle topraktan uzak tutuyoruz. 3 numarada çok önemli bir konu var. Bugüne kadar hiç düşünmedim. Geçenlerde bir arkadaş hatırlattı. Birçok insan kömür sobası yakıyor. Kömür parçaları, yani sobanın içindeki yanmamış kömür parçaları ya da kömür külü de kompostun içine konulmuyor. Çünkü kömürde radyoaktif maddeler içeriyorlar, son derece zehirli ve ne kömür külünü ne de kömür parçalarını toprakla karıştırmıyoruz. Çünkü toprakla karıştırdığımızda o bütün maddeler bize geçiyor. Dördüncü olarak metal ve metal parçaları. Hani bazen işte paslı çivi falan böyle saksının dibine konur. Kesinlikle bunlar da toprağa, kompost işlemini bozuyorlar. O yüzden ne saksının dibine metal parçası koyun, ne paslı çivi koyun, ne de işte topraklarınızın dibine metal parçaları atın. Bunlar da kompost işlemini bozan şeylerden bir tanesi. Beşinci olarak soğan ve soğan suyu. Evet, maalesef birçok yerde görüyorum. Özellikle de Asyalı YouTuber'lar bu tarz şeyleri işte çok tavsiye ediyorlar. Fakat ne soğan kabukları, ne sarımsak kabukları, ne de soğan suyu hiçbir şekilde kompost işlemine, yani kompost toprağına koymuyoruz. Çünkü bunlar kompost işlemini geciktiriyorlar ve toprağın yapısını bozuyorlar. Aynı şekilde çiçeklerinizin ve saksıların dibine de soğan ya da sarımsak suyu dökmeyin. Ceviz ağacı. Evet, ceviz ağacı çok kendisine has bir ağaç. Ceviz son derece kıymetli bir bitki. Her gün birçok insan işte cevizi akşamdan suya koyuyor falan filan ve o suyunu bitkilerin dibine döküyor. Bunu kesinlikle yapmayın. Çünkü ceviz yanında o kadar özel bir ağaç ki son derece böyle hani ulu ağaç dediğimiz ağaçlardan. Şimdi kendisine hiçbir ağaç yaklaşmasın. Biraz da kibirli bir ağaç. Hiç kimse kendisine yaklaşmasın, etrafında küçük otlar, sarmaşıklar, bitkiler olmasın diye etrafını zehirliyor. Yani ona yaklaşan zehirleniyor. Dolayısıyla ceviz ağacının kabukları, işte dalları, yaprakları son derece zehirli. Onun için onun yaprağını, dalını, cevizin kabuğunu kullanmıyoruz. Cam artıkları, yani cam parçalarını, işte kalan camları, işte bu tarz şeyleri de kesinlikle kompost işlemimizin içine koymuyoruz. Kemik, balık kemikleri, işte normal büyükbaş hayvanların ya da küçükbaş hayvanların kemikleri, yağları, bu tarz şeyleri de kompostun içine koymuyoruz. Çünkü bunlar da yine kompost işlemimizi bozuyor. Ha, kullanabilir miyiz? Başka şekillerde kullanılabilir. Ama bu bizim yaptığımız toprağın içine hiçbir şekilde et suları, balık suları, balık kemikleri ya da o tarz hayvanların herhangi bir şeysi konulmuyor. Yine kedi, köpek kakaları, insan kakası hiçbir şekilde kompostun içine konulmuyor. Bunlar da yine kompost işlemini yolunu değiştiriyor. O yüzden bu tarz şeyler tabii ki kullanılıyor doğada ama bu bizim yaptığımız işlemde kullanılmıyor. Bunlar toprak yapımında kullanılmaması gereken şeyler. Bunları kullanmazsanız toprağınız çok daha kaliteli ve hızlı olacaktır. Şimdi bir de neleri koyabiliriz onu anlatayım hemen çok kısa olarak. Bunların dışındaki pişmemiş tüm sebze ve meyvelerimizi kompost işlemi için kullanabiliriz. Ben şöyle yapıyorum. Birçok videomda var ama normal büyük plastik bir çöp kutusunu alıyorum. Çöp kovasını ve altına 10-15 tane drenaj deliği açıyorum. Bu çok önemli. Ve ondan sonra başlıyorum. İşte kabak yemeği mi yaptınız mesela? Kabağın kabukları, İşte çekirdekleri falanı filanı, onları yayıyorsunuz. Üzerine de bir parça toprak koyuyorsunuz. Yalnız burada yeni bir toprak satın almıyorsunuz tabii ki. Evinizde kalmış, işte çiçeklerin altında kalan, artık kullanılmayan o toprakları kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten amacımız o eskimiş toprakları tekrar yeniden doğaya döndürmek. İşte o toprakları yayabilirsiniz. Elinizde toprağınız yoksa bir süreliğine yalnız işte yaprak koyabilirsiniz, ağaç dalları koyabilirsiniz ve onunla kapatabilirsiniz. Bunların hiçbirisi yoksa, ama dediğim gibi belirli bir süre için. Çünkü toprağın olması için mutlaka toprak olması için lazım içinde. Karton kutular koyabilirsiniz. Karton kutuları böyle minik minik parçalara kesin, suyun içinde ıslatın, böyle bir sıraya onu dökebilirsiniz. Bunun dışında aklınıza gelen tüm sebzeleri, yani limon, portakal, greyfurt ve soğan, sarımsak dışındaki tüm pişmemiş, haşlanmamış sebzeleri, işte kabuklarını yavaş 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 kovanızı doldurabilirsiniz. Yumurta tabii özel bir madde. Her ne kadar yumurta suyunu kesinlikle kullanmıyorsak da, toprağa kullanmıyorsak da kabukları kullanabilirsiniz. Bu arada tabii çok önemli bir şey daha unuttum söylemeyi. Kullanılmaması gereken malzemelerin arasında ekmek, pirinç ve baklagiller var. Ekmek ve pirinç parçalarını, yani mesela küflenmiş ekmekleriniz olabilir. Onları da koymayın. Çünkü onlar da işlemi bozuyorlar. Yine aynı şekilde pirinç de koymayın. Çünkü pirinç suyu da böceklerin gelmesi için kullanılan bir şey. Onun için pirinç ve pirinç suları da hiçbir şekilde kompost işlemine koymuyoruz. Bunun dışında tüm sebze ve meyveleri, gazete parçaları, karton kutularını hepsini koyabiliyoruz. Yalnız unutmayın, yine ağaç dalları, yapraklarıyla da kapatabilirsiniz. Yalnız unutmayın, her defasında toprak koymasanız bile ama kompostunuzun ana malzemesinin toprak olması lazım. Çünkü ancak toprak onları kendisine alıp karıştırıyor. Siz sadece çöpleri biriktirirseniz orası bir çöp kovası olur. Yani çöpün toprakla birleşmesi için toprak gerekiyor içine. Ancak o toprakla birleşerek yeniden toprak haline geliyor. Aksi halde her şey çürür ve çöp kovası olur o. Hayır, amacımız bu değil. Amacımız yeni bir toprak elde etmek. Onun için de mutlaka her sıraya toprak koymak gerekiyor. Ve çöp kovanız dolduğunda ağzını kapatıyorsunuz. Bazı kişiler ağzını kapatmadığından bahsediyor. Olmaz. Ağzını kapatmanız gerekiyor. Ama tabii ağzını da lehimleyin demiyorum. Yine hava alması gerekiyor onun. Normal sıradan bir kapak ya da ben hala böyle üzerine bir şey kapatıyorum. İşte kağıt değil de daha kalın, işte karton bile kapatabilirsiniz yani üstüne.
Ve ara ara haftada bir kere sulayabilirsiniz. Fazla bakmayın, ellemeyin, kurcalamayın. Tabii ki içinde birçok hayvan olacaktır. Birçok kişi işte kurt falan gördüğünüzde tabii ki göreceksiniz. Elbette göreceksiniz. Yani zaten onun içinde o işte solucanlar, kurtlar olmasa o toprak olmaz ki. Yani bazen sizin sorularınıza çok şaşırıyorum, üzülüyorum. Çünkü hepimizin toprakla ilgisi o kadar uzaklaşmış ve kesilmiş ki herkes bu tarz şeylerden ıı diyor. Hayır. Aslında ıı dememiz gereken şey evimizi temizlediğimiz kimyasallar. İşte onlar bizi mahvediyorlar. Bizim toprak mahvetmiyor. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa her zaman yazabilirsiniz. Birçok kişi işte sokak hayvanlarına yardım ediyor. Harika bir şey. İşte kedilere, köpeklere yardım ediyor. Çok güzel, onlara mamalar alınıyor, veriliyor. Ama kimse toprağın altındaki bu hayvanları düşünmüyor. Bunlar da hayvan. Sadece biz fark edemiyoruz. Boyutları küçük. Yani nasıl köpeğe, kediye, işte kuşa, böceğe yardım ediyorsanız bu toprağın altındaki solucanlara, kırkayaklara, onlara da yardım etmemiz gerekiyor. Şimdi siz bu toprakları yaptığınız zaman evinizde kullanmasanız bile gidin bunu bahçeye dökün ki birçok kişi bahçesine gömüyor. O da harika bir düşünce. Siz bunları bahçeye gömerek, yani çöplerinizi bahçede biriktirerek şahane bir iş yapıyorsunuz. Çünkü bilmiyorum farkında mısınız ama toprağın altında yaşayan o milyonlarca canlı müthiş bir açlık içindeler. Evet, kediler, köpekler aç kalmasın diye onlara mama veriyoruz ama toprağın altında esas milyonlarca, milyarlarca küçücük bakteri, mantar, böcek, bilumum hayvan var. İşte bunları da beslememiz gerekiyor. Zaten bizler gelip apartmanları dikerek o hayvanların evlerine tecavüz ediyoruz. O hayvanların yaşadığı yerleri ellerinden alıyoruz. Sonra da gidip işte aborjinler için üzülüyoruz. Arkadaşım siz zaten biz oturduğumuz apartmanda aynı şeyi yapıyoruz. Onun için bu toprak yapımı gerçekten son derece önemli bir şey. Tüm hayvanlara yardım etmek adına toprağın altındaki mutlaka bunu yapın. Topraklarınızı kullanmasanız bile gidin işte boş bulduğunuz toprakların üzerine bu yaptığınız toprakları dökün. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa her zaman yazabilirsiniz. Cevaplamaktan zevk duyarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.